Güzel. <laughs> Çok iyi bağırıyor ya. Mağazaya yeni bir kozmetikler gelmiş arkadaşlar. Yeni bir koleksiyon paketi gelmiş daha doğrusu mağazaya. Junji Ito diye. Bu manga çizeriymiş. Gördüğünüz gibi Fuki Hanım platin saçlı severlere özel. Gördüğünüz gibi. Bu karga sanatçının kozmetiği. İkinci olarak Tommy var. Spirit kozmetiği. Bunun sesi de değişik bu arada. Ses de eklemişler. Hatta sesine bakalım. Normal Spirit'ten farklı. <laughs> Bu da gayet hoş olmuş. Güzel duruyor. Aralarında en hoşuma giden Junji'nin yaptığı karakterlerden yemin et bu. Kancalı kepçe. Bayağı iyi duruyor bu. Ya hepsi bir kenara, bu olay olmuş gerçekten. Bayağı hoş duruyor. Davetsiz aile ikizlere geldi bu kozmetik. Görüyorsunuz 3 kardeşti. Biz kaç bir tane rap vardı, biz 5 kişiyiz. Biz 3 kişiyiz kardeş diyordu ya. Victor. Keşke sırtında şunu da atabilse ya. Çok çok güzel olur. Gördüğünüz gibi müthiş duruyor oyuncu. Oyuncu da güzel durur bu arada bu. Alınır ya bunlar. Tabi bunlar set olarak arkadaşlar. Özel koleksiyon olduğu için Junji imzalı. Bunlar herhalde mangalarındaki karakterler. Ama o yüzden öyle bozamıyorsun yani. Farklı kombinler yapamazsın. Bu da güzel, evet. Bu da bayağı iyi duruyor. Bundan sonra seti Yui'nin yine arkadaşlar. Bu da güzel duruyor ya. Yani kozmetikler çok iyi. Aynı şekilde dümenci. Dümenci de çok hoş duruyor ama. Silahı çok güzel özellikle. Beyzbol sopası ama bak balyoz şeklinde de bir yandan. Yaratıcılık var yani. Üzerinde de bebekler. 1080 bunlar. Bu da 1080. Altın ücreti. Bunlar 1500'den başlıyor. Ha, yeraltı yerleşkesi güzel. Burada biraz daha şansımız var. Bakalım. Burada bir de fırsat penceresi varsa çok iyi. Fırsat penceresi varsa burası çok sıkıntılı. Çünkü çok güçlü spotlar var burada da. Yani bu haritaların en güzel tarafları ne? Rastgele birisinin karşısına çıkabiliyorsun ya. O açıdan çok iyi bu haritalar. Bir anda mesela Survivor'ın önüne belirebiliyorsun yani. Güzel atlatmaya çalıştı.
Abi çığlığı yeter bu arada gerçekten karakterin. Müthiş çığlık atıyor. Kıkırdıyor falan ya. Çok hoşuma gitti ya. Bundan sonra ben Spirit oynarım. Şimdi bu eklentimle birlikte pasif ses dağılıyor ya. Kalkmaları lazım jenden. Bak yukarıdaki kalktı mesela, gördün mü? Bir tırstı kalktı. Şuradaki kalkmadı galiba. Ya da burada kimse mi yok? Ha evet, orada birisi var. Merhaba. Demir irade de biraz problemli ya Spirit'e. Güzel. Ah be. Nasıl vardı değil mi? Çok iyi. Düşürecek. Düşürmedi. Bunlar Gamer Girl galiba. Ama aşağı atlayacak mı? Bunlar biraz Gamer Girl'ler. Biraz da boyumuz kısa galiba kozmetik yüzünden. Takip edemiyorlar galiba. Tekrar kalkacaklar mı bakalım. Yok, kalkmadılar. Bu sefer anladılar eklentimin olduğunu ya. Eklentim olduğunu anladılar abi. Direkt atladı aşağıya. Tanesi bitti. Paleti var değil mi? Atlayacak bakalım. Oğlum Demirade var ya. Yok. Oo. Sen şaka yapıyorsun. Beni blokladı galiba burada. Bir tanesi arkaya doğru gitti. Şuraya bir yere gitti.
Aa! Orada ben durmamıştım aslında ya. Tam köşeden vurdu ha. Dediğim gibi çok palet var ya burada. Merhaba. Bunda şey var değil mi? Kum torbası, demirhane vardı bunda. Aynen demirhanesi var. Sırf mori atmayayım diye saldı ha serseri. Şuna bir tane vuralım. Güzel. İyi bari salmadı, güzel. O da saldı. Neyse o sürünsün. Canavli atacak herhalde, bakalım. Atmıyor, güzel. Güzel. <laughs> Çok iyi bağırıyor ya. Bak şimdi bağırmaya bak. <laughs> Aynen bağırmaya çalışıyor da bağıramıyor. Çok iyi ya. Eyvah, RP'de kendi silahımızla vurulduk. Doğu kanadı mı batı kanadı mı peki hocam? Eyvah, doğu kanadı açık. Merhaba. Arkadaşım yoz müdahale koydum o kadar. Kız! Fadime. Bak bak yerden silah alıyor bir de, görüyor musun? Vallahi yakaladım. <laughs> Abi çok güzel bağırıyor ya vurduktan sonra. Şimdi duraksama sıklığıyla aşağıdaki... Bir dakika, şu aşağıda bir şey deneyeceğim. Şuradan kendimi salacağım aşağıya. Bilardo topu gibi.
Ah be, belki birisiyle karşılaşırım. Burada bir yerde iyileştirdi bu arada bunu. Duydum sesini de. Yakaladım yakaladım. Şey bastı. Kan kesici bastı kendine. Yakın torbası atamayacaksın şimdi. Tünelci teyze. Abi dün işte DC atmayacaksın. Yani DC atmayacaksın. Decisive atacaksın. DS atacaksın. DC atmayacaksın. Galiba. Hadi bakalım. Arka tarafa doğru gidiyor. Abi etkinleştirme eklentisi çok iyi bunu ya. Aa, totem yandı, bu kötü oldu biraz. Geri, lan geri gitti, helal olsun. Vurdun mu? Bak şimdi fake'e bak. İzle fake'e. Helal olsun, o attı bana fake'i bu arada. Güzel oynadı, o kadar iyi oynayacağını düşünmemiştim, o da bitti. Ama eklentiler her ne kadar şey de olsa bu kırmızı eklentileri bunun bir farklı ya. Farklı bir seviyeye alıyor bu arada. Kırmızı eklentileri çok farklı abi. Çok güçlü kırmızı eklentisi. Düşürecek bunu. Direkt buluyorsun ya. Doğu kanadı. Doğu kanadında oynayacaklar çünkü doğu kanadı açık. Güzel, onu düşürmesi çok iyi oldu. Helal kız. İyi oynadım bu arada. Spirit kovalarken de şöyle bir şey var. Panik yapıyorsun gerçekten yani. Benim bu botu bulmam lazım arkadaşlar. Yoksa kazandıracak bu arada botu. Bunu çıkardık ama bu mahvedecek jeneratörleri yani. Bunu hemen bulup mori yapmam lazım bunu. Bunu şu an hayatta bırakmam büyük problem.
Oraya yok, güzel. Bitirecek jeneratörleri valla. Balerin Kateişko. Kaçıyor. Bir dakika lan, burada birisi var. Abi son anda gördüm ha. Ani depanı var ya, güzel taşıdı seni oraya, biliyor musun? Ani depanın olmasa ona yetişemeyeceksin ama. Abi. Ya. Tam zamanında taşıdı ya avantajı adamın. Devirmemiz lazım hemen. Güzel. Ceza kancalarına... Ayağın adamın şu an aslında bot olması hiçbir anlam ifade etmiyor, biliyor musun? Hala 4 var. Şuraya gitmemiz lazım ya. Şunu bitiriyor olabilirler. Kapibara basit trik bunlar. Abi botun nereye sıkıştığına bakar mısın? Abi bota bak ya. Kendini nereye sıkıştırdı? Alamıyorum adamı. Ama kill yapabiliyormuşum, güzel. Allah'tan D-Tuk ha. Adam bot yeni bir ev şey keşfetti. Bug keşfetti. İnanılmaz. Alırsın da tekrar yukarı çıkmam lazım oradan. Kısfa değil mi? Oradaki şeye yetişemeyeceksin sen. Balans var sana değil mi? Allah kahretsin. Güzel kaçtı ya. Orada vuramamam çok kötü oldu.
Ama burada vurmam da çok iyi oldu. Müthiş kullandı balansı. Aslında aşağı inerken bir tane it vururum diye düşündüm ama da. Orada bir tane God palet var değil mi? Güzel. Bakalım öldürebiliyor muyum? Öldüremiyorum bunu. Orası kapandı değil mi? Şunu bir kapatalım öncelikle. Burada çok iyileşiyorlar. Merhaba. Yılan, yılan hanım. Ne yapıyorsun lan deli? İyice beyni yandı. Şunu atacağım kendim direkt. Son anda gördüm ha. Gel bakalım. <laughs> Ya çok orijinal bağırıyor ya. Dede firarda bugün galiba. Abi sen nasıl emekli albaysın ya? Kapaktan kaçacağım diye adamı sattın ha. Ayıp gerçekten, yakışmadı dede. Ayıp ettin dede. Harbiden ayıp ettin. Yakışmadı sana.